Oyuncu ben hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lumbercraft çekiyoruz. Üçüncü bölüm. Ve arkadaşlar burada hemen tahtalarımızı topluyoruz. Evet arkadaşlar. Yorumlarda isteyen olursa level beş yapmak için para biriktirebilirim. Yani yüz bin tahta bayağı pahalı ama sizin için biriktiririm yani arkadaşlar. Yani yorumlarda belirtin. Belirteyim. E, yüksel yani biriktireyim mi, biriktirmeyeyim mi? Biriktireyim mi, biriktirmeyeyim mi? Yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yani videoyu sizin, sizin isteğinize göre çekiyoruz. Evet şimdi arkadaşlar bugün zırhlarımızı geliştireceğiz. Zırhlarımızı bayağı bir geliştireceğiz yani. O yüzden buradan şimdilik bütün tahtalarımı, yok bu o diye. Bu olur arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir tane şuradan damage alalım arkadaşlar. Şimdi tada arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güçlü olduk. Canımıza bakın. Yani arkadaşlar. Ama biraz daha para alıp baltamızı da biraz geliştirelim. Yani düşmanlara tek at atmamız lazım. Hemen buradan topluyoruz arkadaşlar. Şuradan da biraz daha toplayalım. Aa para çıktı, para çıktı, para çıktı. Ağaçlardan para çıkıyor arkadaşlar. Düşman. Şş, okçu ben öldüreceğim. Hay ben sizi. Ben öldüreceğim. Şuradan da hemen toplayalım arkadaşlar. Şuradan şundan bir tane alalım arkadaşlar. Armor mu alsam acaba ya? Arkadaşlar armor alacağım şimdilik. Ve gördüğünüz gibi yeşil olduk. Yaşasın. Ama biraz daha birlikte bir tane de balta alacağım arkadaşlar. Şurada bir tane ağaç kalmış.
Hemen onu da keselim. Şuradan niye çıkamıyorum ya? Arkadaşlar hemen kesiyoruz. Sen niye mavi oldun ha? Hemen topluyoruz. Topluyoruz. Topladık. Arkadaşlar şurada da bir tane kalmış. Dışarıdan kesebiliyoruz. İçeriden kesiyoruz ya. Arkadaşlar oyunun bazı yerleri çok mantıksız. Az önce gördünüz zaten. Ama baltamız uzun olduğu için kesebildik. Hı, tamam, bundan alabiliriz arkadaşlar. Ve ta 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 tam ta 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 ta. Sadece bir tane odunum kalmış arkadaşlar. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi şuraya gidelim bakalım. Reklam. Allah gök gürüldü arkadaşlar. Siz duydunuz mu bilmiyorum ama. Of, burada ağaç kazmak çok aa, çok iyi ağaç kasılıyor arkadaşlar. Allah Allah. Oyun takıldı arkadaşlar az önce. Aa, uykucu. Uykucu münayip. Hemen şunu da alalım. Allah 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 Allah. Ulti. Gördünüz mü arkadaşlar ne biçim ulti attı. Allah Allah yalnız iyi saldırıyorlar. Her adamı öldürdüğümde ulti atıyorum arkadaşlar. Ben de böyleyim. Ya kaçıyorsun lan. Arkadaşlar adamlar benden kaçar oldu artık. Gördünüz mü arkadaşlar ne biçim ulti attı. Of arkadaşlar sesleri duyuyor musunuz? Nasıl nasıl yağmur yağıyor? Tamam arkadaşlar direkten eve gideceğim.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar şunu yükseltsem mi? Yükseltelim arkadaşlar. Çok yavaş kesiyor. Biraz hızlandı gibi. Oo, daha iyi veriyor arkadaşlar. Daha hızlı hızlı veriyor. <laughs> Oo arkadaşlar şuna bakın. Niye almadı? Arkadaşlar bu evi yükseltmek için para biriktireceğim be. Ama seksen bin biriktirsem de yükseltebilirim arkadaşlar. Yani bir videoya, bir sonraki videoya kalabilir ama yükselteceğim. Bir daha hiç odun harcamayacağım arkadaşlar. seksen bin yapmaya çalışacağım. Bayağı uğraştıracak ama. Sen niye geldiğimde mavi oluyorsun? Bunları da toplayalım arkadaşlar. Saldırılar. Allah Allah. Saldırılar da iyi oluyor aslında arkadaşlar. Para kazanıyoruz. Hayır. Duvarımı kırmışlar. Siz ne ayaksınız da benim duvarımı kırıyorsunuz? Arkadaşlar bayağı iyi para kastık ama burada. Tamam. Başka da ağaç görünmüyor. Arkadaşlar şimdi ne yapsak bilemedim. Ne yapsak da yapsak. Ne yapsak da yapsak. Arkadaşlar ne yapayım yorumlarda yazmayı unutmayın. Benim aklıma bir şey gelmiyor. Aha, aha, aha. Of, of, of. Mor olması çok işimize yaradı arkadaşlar. Of. Şuradaki büyümemiş. Tamam şimdi ne yapsak? Ne yapsak da yapsak. Seçmeyip karıştırsak. Seçmeyip karıştırsak da neyi karıştırsak arkadaşlar? Neyse şuraya gidip biraz para kasalım bari.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Hiç odun modun kasmayacağım. Direkten saldıracağım. Abo bunun... Hayır. Of, bomba, bomba patlaması çok kötü oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu da direkt saldıracağım. Hadi. Hadi gelin lan. Yalnız yanlışlıkla odun da kesebiliyorum yani arkadaşlar. Aa, çok güçlüyüm ben. Osman'ım ben, Osman. Kuruluş Osman'ı izleyenler biliyor arkadaşlar. Tamam, bir sonrakine daha bir kere daha gidiyorum. Oo boss. Ben boss severim oğlum. Çağırın gelsin boss'u. Evet. Evet arkadaşlar, ultimizi attık. Neyse arkadaşlar. Bu, buradan bitiriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıklı kalın. Burada evde kalın arkadaşlar. Bay bay.